I I I I I
Gel birini sıkak.
<laughs> Motorla mı kanka?
He motorla. Ta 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 yapmıyor mu bu?
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
The rumor spread like flower. You don't want panda.
Saat daha erken, mekanın boşluğunu biraz ona yoruyorum.
Oo, çok ağır kaza yaptım. Kapat, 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 kapat.
Eyvah.
Artık olduk mu kardeşi?
Tamam, o da olur, o da olur, O da olur.
Olduk mu artık?
Olduk artık. Artık sen bizdensin.
Evet.
Şimdi seni kutsanma olarak...
Biraz daha yavaş. Ve
e,
Daha bir de kutsanacak mıyım?
Yavaş.
Ne yavaş. Ne yavaş.
Sakin ol Bey. Sakin ol.
Çok hızlı konuşuyorum. Şöyle. Şimdi son e, özelliğimiz de şu. Artık kan kardeşimizsek seni bir beş dakika döveceğiz.
Döveceksiniz.
Aa, evet evet bu şart. Sonra da
Yüzüme vurmayın mı?
O şart. O kardeş olma şartı.
İlki, bir dakika. İlki benden. Hazır mısın?
Bizde B D S M, B D S M bizde aile geleneği.
Senden
Evet baltaya koysana.
Senden mi?
Ha benden.
Aaaa!
Aman tanrım, aman tanrım ne yapıyorsun?
Ama bir dövecektik.
Tanrım tamam şimdi sırası geçti.
Ya adamı iki dakikada sikip öldürdün ya.
Ari iyi misin Tanrım?
Ari iyi misin?
Hiç ayarı yok.
Bunu kırma.
Seninkini de beğenemedim şimdi. Seninkini de beğenirim.
Ha, tabii çünkü.
Sen de bayağıdır atmıyorsun.
Ben
E, bayağıdır sen de atmıyorsun.
<clears throat> Ben şeyim. Batman.
Ne? Anne.
E, All Father değil mi?
Yok canım, abartma sen. Kalmadı.
Mitolojiden bahsediyorum.
Ha.
Mesela onların mitolojisi bu şekilde. Buranın eski yerlileri, Kızılderililerin mesela adamlar ata biniyor, yaraki yaraki diye bağıra bağıra at sürüyor.
Evet.
Ne diye?
Yaraki yaraki.
Yarak yarak yarak. Ananı
Gidemişiz.
Çok iyi. Evet. Öğrenmeye açık olan stajyerleri. Ananı
O araç olmasın ama. Jefferson.
Olmasın mı efendim? E, devriye... E, özel güzel bir devriye olacak.
Ben sizinle konuşmadım Jefferson.
İyi,
iyi tamam.
Sen evin önündeyim. Özlemişsindir orospu çocuğu.
Oo, ananı avradını sikeyim. Bir özledim, bir o kasabalı karıların kaktüs damlarını böyle şapur şupur. Dur dur. Gel pasa amına kodum kablonu dur. Ananı sikerim. Alma o kadar peçete. Bu orospu çocuklar peçetelere abanıyor. Ben e, ararım seni gene, haberleşiriz. Tamam.
Evet, görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak amına
Tamam. Be safe, be safe man nigga, be safe.
Yo, Kendine iyi bak.
Kapatıyorum hadi.
Come on.
Dracula amına kodumun. Kapas. Ya.
Bence öyle.
Ananı sikeyim.
Ben engelliyim, tamam mı? Ben...
Ölmek mi istiyorsun?
Galiba.
Yok.
Şey istiyor ya o. Bak. O ne istiyor biliyor musun?
Hı.
Öleyim, sevdiklerimin yanında olayım ama bu acıları da çekmeyeyim. Yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama tadı muz gibi gelsin. Bildin mi onu? Bil. O, onu istiyor.
Çok mu şey istiyorum peki?
Ee...
Sağ yaptı.
Şef, Emin değilim ama araç yüksek ihtimal çarjını olabilir.
Gördüm.
Ananı sikeyim. Hayır! Yavaş! Ananı sikeyim, fena ölüyorduk. Fena ölüyorduk. Bak ölmek denmez buna. Fena ölüyorduk. Anladın mı beni? Tommy dikkatli kullan.
Şu güzelim dövmeyi sildirip oraya bir de keçi şeyi mi çizdireceğim? O ne lan öyle?
Arka, arabanın arka tarafında ne yazıyor?
Yarrak yazıyor Deniz. Nasıl?
Ben o
Yani arkadan çarptığında yarrağı yemiş oluyorsun.
Söylemek istemiyorum.
Sen özürlü müsün?
Göstermek istiyorum.
Nasıl yani?
Göster bakayım.
Stajyer memur Ari Cruz.
Amına koyayım havaya bak.
Amına taşağını yarrağıma bak.
yani Çek şu- Çek şu kimliğini sikerim kimliğini.
yarrağıma. Yarrağıma bak. Stajyer memurmuş.
<laughs> Yani havaya bak.
Senin yaşın yetiyor mu burada takılmaya?
Yetiyor tabi amca.
Çıkar kimliğini.
Ben.
Çıkar.
Al amına koyayım al. Al. Amcık.
Biz de stajyer memuruz ahbap. Yani öyle hava atma.
Tamam tamam.
Öyle.
Bir daha da benim...
Ufak bir farkla.
Ne diyorsun sen ya?
Ben
Bir video geldi, onu gönderdim sana, baksana.
Ha?
Ahbap şimdi...
Sen neden bana bıçak çektin babalık?
Sağ. Siktir iki saniyede her şeyi. Sol. Yapıştırdık seni sol.
Departmandaki yoğunluğun sebebi nedir? Departmandaki birimler on yirmi bir.
Arkamızda kaldılar, arkamızda, arkamızda, adamlar arkamızda, arkamızdalar. Sol, sol. Sağ şimdi sağ. Ne oluyor? Woo, sağ, sağ. Bas, bas, bas. Önündeki birime yap yapışman lazım. Amına koydun sağının. Bizim bu kova...
Merhaba. Ben on sekiz oldum.
Nere? Gel bakalım seninle biraz sohbet edelim.
Nasıl ya?
Salak.